Bir narsistle uzun süreli ve kalıcı bir ilişki kurabilen bir insan tipi var mı? Bu gerçekten karmaşık bir soru ve cevap vermek de oldukça zor. Ancak narsistle sağlıklı bir ilişki kurmak, duygusal anlamda kendini kaybetmeden bu kişilere yakın olmak neredeyse imkansız gibidir. Çünkü narsist insan etrafındaki insanlara kendi ihtiyaçlarına göre şekillendirme, onları kontrol etme ve hatta kendi egolarını besleme amacını güder. Bu videoda ise narsistle bir ilişki içinde olan birinin ne tür zorluklarla karşılaşacağını ve bununla nasıl başa çıkabileceğini derinlemesine inceleyeceğiz. Ama önce seninle küçük bir hatırlatma yapmak için şunları söylemek istiyorum. Eğer bana ve bu kanala destek olmak istersen videoyu beğenebilir ve düşüncelerini yorumlarda paylaşabilirsin. Henüz abone de olmadıysan tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Şimdi ilk olarak birincisi duygusal mesafe boşluk hissidir. Narsistle bir ilişkiye girdiğinde duygusal olarak kendini tamamen boşlukta hissetmeye başlarsın ve buna hazırlıklı olman lazım. Bu kişi seni hiçbir şekilde anlamaz, senin hislerini önemsemez, yaşadığın duygusal deneyimlere karşı duyarsızdır. Yani narsistle ilişki kurmak demek, duygusal olarak kendini bir yere ait hissetmemek demektir. Kendini adadığın her şeyin karşılığını alamazsın. Bu tür bir ilişki duygusal anlamda seni boş bir kuyuya götürür. Eğer sen bu narsiste her şeyini verirsen bu bir anlamda boşuna çaba olacaktır. Hissedilen hiçbir şey gerçek anlamda bir karşılık bulmayacaktır. Bu yüzden narsistle ilişkinin temelinde büyük bir yalnızlık ve boşluk hissi vardır. İkinci olarak ise sezgilerin artık çalışmaz hale gelir. Narsistin sana hissettirdiği şeylerden biri de sürekli olarak doğruyu hissedememendir. Yani içsel sezgilerin devre dışı kalır. Bir narsist senin sezgilerini alt üst eder çünkü sürekli olarak seni kendi yararına yönlendirir ve manipüle eder. O kadar çok yoğun bir şekilde seni manipüle eder ki sezgilerin artık devre dışı kalacaktır. Bu durumda da doğruyu hissetmek için güvenebileceğin bir yer kalmaz. Misal olarak bir narsist sana sürekli bir şeyler anlatıp seni gerçekten neyin doğru olduğuna dair sorgulamanı engeller. Kendini bir tür kafa karışıklığı içinde bulursun. Hangi duygunun doğru olduğunu ya da hangi eylemin doğru olduğuna karar veremez hale gelirsin. Hangi hissiyatın neden böyle hissettiğini sorgulayamazsın. Çünkü onun senin düşüncelerini, duygularını ve sezgilerini yönlendirmek için çok iyi manipülasyon tekniklerine sahip olduğunu unutursun bile.
Üçüncü olarak ise böyle bir ilişkide soru sormak yasaktır. Bir narsistle uzun süreli ilişki yaşamak için soru sormanın neredeyse bir tabu haline geldiğini görürsün. Narsistin yönetmek istediği ilişkilere dair herhangi bir soru sormak onun güvenli bölgesini tehdit etmek anlamına gelir. Narsist sana asla ve net doğru cevaplar vermeyecek. Bu yüzden sürekli sorularla onu sıkıştırman onu da sinirlendirecektir. Bu insan ilişkilerini tam olarak kontrol etme isteğinde olur ve senin bu dengeyi bozman onu çok rahatsız eder. Narsistin seni korkutacak şekilde sana cevap vermemesi onu sorgulamanı engeller ve bir noktada sorgulama yapmadığında bu onun üstünlük kurmasına ve seni daha fazla kontrol etmesine olanak tanır. Sadece sessizce izlersin. Ne söylediklerin önemli olur ve sen hep arka planda kalırsın. Dördüncü olarak ise kendi kimliğini kaybetmek. Narsistle kalıcı bir ilişki içindeyken, kurmaya çalışırken en büyük sorunlardan biri de kendi kimliğini kaybetmek olacak. Narsist insan sürekli olarak seni kendi ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirdiğinden ötürü kendini ifade etmekte zorlanırsın. Çünkü her hareketin, her düşüncen onun kontrolüne girmeye başlar. Ne hissettiğini ya da ne düşündüğünü bile unutur hale gelirsin. Sen bir birey olarak var olamazsın. Çünkü her şey onun egosunu beslemek için yapılması lazım. Kendi fikirlerini dile getirmek çoğu zaman yalnızca öfkeye ve küçümsemeye de yol açacak. Kendi kimliğini unutur ve sadece ona hizmet etmeye başlayabilirsin. Bir noktada da kim olduğunu ve ne istediğini hatırlamaya çalışsan dahi narsist seni hep kendisine bağımlı tutacaktır. Yani sen sadece onun istediği şekilde şekillenen bir nesneye dönüşürsün. Beşinci olarak ise manipülasyon ve yalanlar. Narsist insan inanılmaz derecede iyi bir manipülatör. Bunu sıklıkla söylüyorum. Her durumda seni manipüle etmek için çeşitli yöntemler kullanır. Bu yöntemlerin başında da yalan söylemek gelir. Bir narsist sana ne kadar doğruyu söylese de gerçekte her söylediği bir yalan olur. Bu yalanlar seni baştan sona kadar kontrol etme çabasının parçasıdır. Yalanların iç içe geçtiği bu ilişki seni sürekli olarak sorgulamaya ve gerçeklikten uzaklaşmana zorlar. Örneğin narsist sana çok sevdiğini söyler fakat sen bu sevgiyi ne kadar az aldığını hissedersin. Ya da sana bir şey vaat eder ancak asla o vaat gerçekleşmez. Sürekli olarak seni kandırır ve sonunda senin doğruyu bile tanımamanı sağlar.
Altıncı olarak ise çıkış yolu yavaş yavaş kapanır. Narsistle ilişki içindeyken her gün geçen bir gün senin çıkış yolunu bulmanı zorlaştırır. Narsist insanla bir ilişki başlangıçta belki bazı eğlenceli yanlar barındırabilir. Fakat uzun vadede çıkış yolu bulmak da çok zor olur. O insan seni sürekli olarak kendisine bağlamaya çalışır, bağımlı kılmaya çalışır. Hiçbir şekilde özgürlüğün ve kişisel alanın kalmaz. Bu kişi senin hayatındaki her detayı kontrol etmeye çalışır ve bu zamanla seni tükenmiş hissettirecektir. Hatta en sonunda bir şekilde ondan kaçmak istersen sana geri adım atma fırsatı bile vermez. Yavaşça fakat kesin bir şekilde seni hayatından dışlamaya başlar ve senin gözünde o insan birer engel haline gelir. Çıkış yolu bulmak narsistin egosuna zarar vermek anlamına gelir ve buna da asla bundan ötürü izin vermeyecektir. Yedinci olarak ise bağımlılık yaratmak. Yani bir narsistle ilişki gizli bir bağımlılığa yol açabilir. Tıpkı bir uyuşturucu bağımlılığı gibi. Başlangıçta belki güçlü bir bağ kurmuş gibi hissedebilirsin. Ancak zamanla bu bağ senin üzerindeki baskıyı oluşturur. Sadece bir baskıdır. O insan seni duygusal ve psikolojik olarak bağımlı hale getirir. Bu da hayatının her alanında kendisine ihtiyaç duymanı sağlar. Eğer ondan uzaklaşırsan bu bağımlılık da seni yıpratır. Kendini yalnız ve güçsüz hissedersin. Çünkü narsist seni öyle bir şekilde kontrol eder ki bir süre sonra sadece ona bağımlı bir şekilde yaşamak zorunda kalırsın. Son olarak ise senin de artık ahlak ve değerlerin yok olur. Sonuç olarak narsistle ilişki kurmak kendi değerlerinle ve ahlak kurallarınla çelişmeni gerektirir. O insanın dünyasında yalnızca kendi çıkarları geçerli. Her şey oyun, her şey strateji. Narsist kişi senin için anlamlı olan şeyleri umursamayacaktır. Çünkü sadece kendi çıkarlarını düşünüyor. Narsistle birlikteyken duygusal ve ahlaki değerlerin sürekli olarak test edilir. Eğer ki bu durumu kabul edersen bir süre sonra kendinle barışman da zorlaşır. Çünkü onun söylediklerini yüceltmek, gerçeklerle yüzleşmekten kaçınmak anlamına gelir. Bütün bu anlattığım 8 maddede bir narsistle uzun vadeli bir ilişki kurmanın imkansız olduğunu söylemiş oluyorum. Çünkü o insan asla senin ihtiyaçlarını ve duygularını önemsemeyecektir. Onunla ilişki kurduğunda gerçek anlamda kendini kaybedersin. Bu ilişki duygusal anlamda seni tüketir, seni bir nesneye dönüştürür. Bir nesneden, objeden farkın kalmayacaktır. Bu yüzden narsistle sağlıklı bir ilişki kurmak, onun egosunu beslemek yerine kendi sağlığını ve duygusal iyiliğini koruyarak ondan uzak durman daha iyi.